Yok.
TC kimlik numaranızın son iki hanesini söyler misiniz?
Aa, nereden arıyorum demiştiniz?
Ankara Erol Hukuk Bürosu'ndan arıyorum.
Evet, ne için arıyordunuz?
Önemli bir konu var sizinle ilgili. Bunu ileteceğim. Ama güvenlik almam gerekiyor sizden.
Aa, şey, tam olarak neyle alakalı? Yani şimdi bir şey anlayamıyorum ama.
Bir dosyanız var. Bununla ilgili bilgi ileteceğim size. Güvenlik almam gerekiyor. Almadan bilgi iletemiyorum.
Anladım. TC'nin sadece son iki hanesini söylemem yeterli mi?
Son iki hanesi. Evet, zaten onu soruyorum.
Tam 9 ve 6.
Teşekkür ederim. Şekilde belirteyim. Tonbank yani Hadi Hadi uygulamasından yapmış olduğunuz harcama kaynaklı borcunuz bulunuyor. Tarafımıza idari takip dosyası olarak ulaşmış durumda. Ödeme yapmazsanız icra takibi başlatılacak. Ödemeniz gereken tutar 4700 TL. Beni duyabiliyor musunuz?
Evet, dinliyorum.
4700 TL ödemeniz gerekiyor. Ödeme yapmazsanız icra takibini başlatacağız. Bu şekilde daha fazla tutar ödemek zorunda kalırsınız. Ödemenizi yapacak mısınız?
O konuyu ben araştırıyorum. İcra takibi şu anda sisteme geçmiş durumda mı acaba?
Evet, istersen henüz geçmedi. İdari takip dosyası olarak tarafımızda dosyanız.
O şekilde o nereden ödenilebiliyor?
Ama siz kendi uygulamanıza giriş yapabiliyorsanız oradan zaten ödemenizi yapabilirsiniz. Yaptıktan sonra bize dekont atıyorsunuz. Bu şekilde dosyanızı kapatıyoruz.
Anladım. Ne kadar süre içerisinde bu?
Giriş, yani bugün ödeme yapmanız gerekiyor.
Anladım. Belli bir müddet var mı peki?
Yani bugün ödeme yapabilecek misiniz?
Veya taksitlendirme diye bir şey yapabiliyor muyum?
Kredi kartına taksit yapabiliriz istiyorsanız. Ama banka komisyon koyuyor üzerine.
Anladım. Yani bugün için kesin bir şey söyleyemiyorum ama başka bir dosyam vardı benim icra ile alakalı. Onu da hala takip ediyorum. Belli bir sebepten ötürü aslında kesin şu an ödeme durumu yok. Hem de kesin bir sebep. Bayağı bir şey yani tüm belgeleriyle, tüm bilgileriyle yani yüzlerce sayfayla yazdım. Diyelim yani ben bir ödeme alamıyorum. Yani çok net. O şekilde yani o bugün ödemeyle alakalı kesin bir şey söyleyemiyorum ama öbür türlü diğer icra dosyası durdu yani hiç öyle bir şey olmuyor. Çünkü diğer ödemeleri şey yapamadığım için uzun bir süre takip ettim. Belgeleri, dosyaları yükledim, sundum, dilekçe yazdım. Bir şekilde durdu. Ödememek gibi bir ihtimal yok yani. Onun ikincisini söyleyeyim ama kesin surette bir yani ciddi anlamda kesin böyle belli ve açık, belirli ve açık bir şekilde ödeme almadığım kesin bir şekilde net Bir durum var. Ben onu takip ediyorum daha çok onunla alakalı. Yani spesifik olarak bu hiç ilgilendirmiyor ama kesin ilgilendireceği şekilde.
Anladım. Şu an siz bunu ödeyecek misiniz, ödemeyecek misiniz?
Yani öbür türlü ben imkansız duruma düşüyorum. Ha, öbür türlü ne oluyor?
Anladım sizi.
Başka türlü yerlere devredeceği kadar gitmiş hukuki hakkım olarak da zaten hiçbir şekilde yani ödeme olayı hukuki hak olarak durum olmuyor yani.
Fatih Bey,
Kesin o çıkıyor yani.
Fatih Bey, diğer icra takibinizle ilgili bilgi iletmiyorum ben. Şu anki Tombank yani Hadi Hadi uygulamasından yapmış olduğunuz harcamayla ilgili olan borcunuzu ödemeniz gerekiyor. İcra takibine düşeceksiniz. Bunun için ne zaman ödeyeceğinizi bana iletirseniz not alayım. Buna göre uzatalım sürenizi.
Anladım.
Ödeme yapacak mısınız?
Ya ödememe gibi bir durum yok onu söyleyeyim.
Evet, onu anladım. Ama ne zaman yapacaksınız?
Çok belirli bir şey söyleyemiyorum ama yani size şunu söyleyeyim en az ya hiç ödeme yapmayacağım diye bir şey yok ama yani o borcu yani ben bir seneyi falan geçirmem diye bir
7 gün bir süre verebilirim size. Başka bir süre veremiyoruz. Bir senelik bir süre veremiyoruz. 7 gün içerisinde bir süre verebilirim size.
işte
Kısmi bir tutarda ödeme yapabilirsiniz isterseniz bu süre içerisinde.
anladım ama şu onu diyeyim yani icra dosyasından şimdi şey olacak siz koyarsınız ben de yine gerçek kesin açık ve net belirli kişisel bilgileri gönderirim her türlü belgeyi. Ondan sonra icradan bir sonuç çıkamayabilir yani maalesef ki ben onu hiç size belirli ve açık bir şekilde kişisel söylemiyorum.
Anlıyorum.
Ama kesin bir sonuç bizim tarafımızdan çıkamaz maalesef. Yani yoksa ben direkt beklemeden bir para geçsin onu tak hemen yatırayım bugün bitsin yani. Kesin hiç. Aynı geldiği gibi de şeyde çıksın yani adı nedir?
Anladım. Şu an ödeyecek misiniz, ödemeyecek misiniz? Net bir bilgi verir misiniz bana?
Hesap geçmişinde de çıksın. Direkt geldiği gibi atıyorum yani. Onu demek istiyorum ben. İşte net veremiyorum ama ödememe gibi durumum yok.
Anladım.
Onu diyorum.
Şu an ödeme yapamayacaksınız yani.
Ödememe şu an için değil yani.
7 gün içerisinde ödeme yapabilir misiniz?
Onu da bilmiyorum ama dediğim gibi geldiği gibi ben atacağım şekildeyim. Şu an ben bir ödeme alamıyorum.
Ben bu şekilde bir not alayım. Cuma'ya kadar bir kontrol edelim. Sonra yine bir görüşme sağlayalım isterseniz.
Tamam dediğim gibi yani ulaştığı takdirde ben direkt yapacağım çünkü.
Anladım, evet.
Hiç beklemeyeceğim yani. Öyle bir para ulaştığı zaman hiç beklemeden direkt ödemiş olacağım çünkü. Yoksa sonuç da alamıyorum ben kendim.
Anladım. Peki ben bu şekilde not alıyorum. Teşekkür ederim. İyi günler.